Gel Peker amca. Hoş geldin.
E bu bek Karayolları Şube Müdürlüğü gibi. Evet. Süreniz doldu gençler. Ne o? Balık halen burada. Balıktan vazgeçmediğinize göre apartmandan gitmeyi kabul ettiniz demek, öyle mi?
Yo. Yani sonuç olarak onlarla aramızda bir gönül bağı oluştu diyelim ama biz göndereceğiz onları. Onlar gidici gidici.
Nasıl böyle alıştık Pekoş'um. Kıyamıyorum onlara, dayanamıyorum ama ağlamayacağım, ağlamayacağım.
Ya ya Peker abi, dördü de erkek olduğu için aralarında güzel bir bağ oluştu.
Sizin gibi. Güzel bağ. Madeni, balığı buradan al ve götür. Sok eline çıkar.
Kusura bakmayın Peker Bey, internette araştırdım. Bende fiş fobi var.
Fiş bobine be, fiş bobine demek.
Fiş fobi yani şey, balık korkusu.
Ah, sanki akvaryumda da jaz var Madeni. Ben kendi işimi kendim hallederim. Çekil şuradan. Bu ne lan? Bu ne hani süs balığıydı bu?
Süs balığı mı? Ne süs balığı ya? Biz onu bu sabah piranayla değiştirdik.
Pirana mı? Pirana mı? Ulan yılan yedim ulan sizi! Şerefsizler! Medeni, e, ambulans çağır. Doktora gideyim. Hastanede parmağıma dikiş atsınlar.
Peker Bey bir saysaydınız parmaklar tamam mı?
Eksik olan parmağı sonra sana veririm. Birine takarsın Medeni. Gidelim. Anam, anam.
Bye bye Pekoş.
Acile acile.
La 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 la.
Benim için sen bir direm, bana dön derler dönmirem. Yahşi gelin evlenmirem, yok ay balam ben evlenmirem. Benim için.